Şimdi bunu insanlar hatırlamıyorlar. Türk milletinin kötü bir huyu var. Balık hafızası diye böyle aşırı yorumlamalar yapıyoruz. Estağfurullah, o kadar değil ama çok kötü yani, bu böyle sevmiyorlar. Halbuki bu resimli bir tarih bir yerde. Evet. Şimdi senelerce bu Kıbrıs bir problemdi. 60'lı yıllarda hatırlıyorum, 63'te biz liseden bir grup bir hastaneye götürdüler bizi Atatürk Lisesi'nden. Kıbrıs'tan hasta nakledilmiş yani yaralananlar. Kadın, çocuk falan, onları ziyaret etmiştik böyle okul olarak yani hocayla. Bunlar görünüyor. Sonra tabii Mülkiye'ye gittik, işte o mücahit denen arkadaşlarımız girdi, dağa çıkanlar. Bir topluluk bu.